Levent nerede? Onu ne yaptın?
Sakin ol tatlı kız. Eğer sakince işinizi yapmaya devam ederseniz ona hiçbir şey olmayacak. Ama başka numara çevirmek yok. Anlaştık mı? Anlaştık mı Arslan? Güzel. Yeni kızı getir.
Hı hı.
Bu son kız. Bu ameliyat bittiğinde üçümüzü de öldürecek. Petra'yı öldürdüğü gibi bizi de öldürecek.
Şşş, aranızda konuşmayın. İşinize bakın.
Ne o? Petra'nın adını duyunca kulakların dikildi bakıyorum. Güzel hatundu ama sana yaramazdı. Hem bu karılar tezgahçıdır oğlum. Aşk numaraları hep kurnazlıktan. Taktınız mı silikonları?
Taktık.
Ben ablaya haber vereyim. Gözünü ayırma.
Petra senin sevgilin miydi?
Konuşmak yok.
Burçin sırf bizi korkutmak için gözünü kırpmadan sevgilini öldürdü. Ya aynı şeyi sana da yaparsa? Bize yardım edersen...
Kes! Konuşmak yok dedik.
Bitti mi?
Küçük bir komplikasyon oluştu ama toparlayacak. Birazdan uyanır.
Toparlasa iyi olur. Çünkü o kızın içinde büyük bir servet yatıyor.
Bunları ne yapıyoruz abla?
Cüneyt Arkın'ın yanına götürün. <laughs>
Yürü. Hadi. Hadi.
Levent. Bizi öldürecek Levent. Ameliyatlar bitti. Hepimizi öldürecek.
Ela! Sakin ol. Sizi öldürecek falan değilim. Nasıl olsa elimdeki film sizi hayatınızın sonuna kadar susturmaya yeter. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle.
Sabah bir parti daha geliyor. Onlar da bitince sizi salacağım. Hem bakın ne kadar konforlu bir yer ayırdım size. Misafir odası. Şimdi biraz dinlenin. Sabah çok çalışacaksınız. Tatlı rüyalar. Son parti bittikten sonra üçünü de temizleyin. Evle beraber.
Evi kundaklıyor muyuz?
Burayı yeterince kullandık. Göç etmenin zamanı geldi.
Tamam abla.
Hadi.
Yalan söylüyor. Salmayacak bizi. Ameliyatlarda sorun çıkarmayalım diye böyle diyor.
İğneyi Burçin'e saplamama ramak kalmıştı. İçine ettiğim telefonu çalmasa <sighs> her şey bitmişti.
Yeni kızlar bize zaman kazandırdı. Bu zamanı doğru kullanmak zorundayız. Ne yapıp edip Burçin'e o iğneyi yapmalısın.
Tek başıma bunu yapmak çok riskli olur.
Tek başına değilsin, Ela var.
Ela mı? Ela o panik ataklarıyla bana yardım edebilir mi sence?
Peki ben adamları oradan çıkarmanın bir yolunu bulursam?
Nasıl bir yol?
Bilmiyorum. Bağırıp çağırırım. Ne olduğunu anlamak için çıkmak zorunda kalırlar. Sen de...
Levent. Bakın bir telefon.
Eğer pili varsa yaşadık. Sim kart yokken de yüz on iki acili arayabilmemiz lazım.
Çalışıyor mudur acaba, sağlam mıdır?
Bilmiyorum, bir bakalım.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor ama çekmiyor. Anteniyle oynayacağım. Buradan kurtulacağız. Dişinizi sıkın. Buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız.
Hah, tutturdum.
Ne olur çalış.
Hadi bakalım. Alo? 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 Ben cerrah Levent Atahanlı. Ben ve iki meslektaşım uyuşturucu mafyası tarafından kaçırıldık. Alo? Riva bölgesinde bir çiftlik evindeyiz. Alo? Alo? Alo, beni duyabiliyor musunuz? Alo? Beni duyabiliyor musunuz? Duymuyorlar. Çekmiyor.
Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum. Tamir etmeye çalışacağım bir daha.
Tamam.
Sana haksızlık ettim. Sana bir özür ve minnet borçluyum.
Önemi yok. Hem ben senin için bir şey yapmadım. Tabii ki Ela'yı koruyacaktım. O benim öğrencim.
Olsun. Sana bir borcum var.
Bu olanlar senin başına gelseydi sen de farklı davranmazdın.
Hadi bakalım. İşbaşı.
Onun yerine ben geleyim. Ela çok yorgun da.
Yok. Sen misafirimiz ol. Keyfine bak. Hem biz bu ekipten çok memnunuz. Hadi bakalım.
Ela hadi.
Hadi düşün önüme.
Seni çalıştıracağım.
Ben damar yolu açıp ilacı verdikten sonra sen de entübasyona başla.
Ee, moraliniz nasıl çocuklar?
Aa, surat asmayın ama. Bunlar son işimiz. Başka ameliyat yok.
Bize ne yapacaksın?
Hiçbir şey güzelim. Hiçbir şey. Korkma. Sizle işim bitti. Sizden korkmam için bir sebep yok. Elimdekiler sizi yakamdan uzak tutmaya yeter zaten.
Evet. O film elinde olduğu sürece bizim gıkımız çıkmaz.
Bu mallar da sevk edildikten sonra evli evine, köylü köyüne, filmde kasaya. <laughs>